Şaban.
Ne?
Ben aşık oldum.
Bak canım kardeşim, ben de aşık oldum.
Ama benimki çok güzel.
Yok ya, benimki de çok güzel.
Ben aşkından öleceğim.
Ben de öleceğim.
Ama ben onsuz yaşayamam.
Sahi mi? Ben de yaşayamam.
Canım feda olsun Nigar'a.
Benimki de feda olsun. Eşşoğlu eşek, Nigar'a sulanamazsın.
Sulanırım. Gider aşkımızı ilan ederiz. Hangimizi beğenirse o Nigar'ı alır.
Öbürü ne alır?
Öbürünü karıştırma be. Girebilir miyiz?
Buyurun, bir şey mi istediniz?
Evet, bir şey isteyecekti.
Evet, şey isteyecektik. Yahu ne isteyecektik Ramazan?
Önce şöyle bir oturalım.
Oturalım.
<laughs> Oturun tabii. Söyleyin bakalım, ne istiyorsunuz?
Söyleyelim mi?
Tabii söyleyin.
Ben söyleyemeyeceğim, sen söyle.
Yok, ben de söyleyemeyeceğim, sen söyle.
Hadi karar verin canım.
Sen başla Şaban.
Hayır, sen başla Ramazan.
Peki başlıyorum.
Başla.
Muhterem hanımefendi.
Evet muhterem hanımefendi.
Buyurun.
Sen insan mısın?
Anlamadım.
Ne diyorsun lan?
Sen karışma.
Peki karışma. Sen insan mısın?
Sana insan diyenin gözü çıksın.
Aa, bana mı?
Ramazan, karı bizi dövecek.
Karışma dedim ya.
Benden günah gitti. Sana insan diyenin gözü çıksın.
He.
Şu haline bak. Ne biçim karısın lan eşşoğlu eşek.
Siz söyleyin bakalım nasıl bir kadın olduğumu.
Şaban kendine gel.
Tutma beni, çok iyi gidiyorum. Evet, sen insan değilsin, olamazsın da zaten. Hıyar gibi bir karısın. Ramazan.
Efendim.
Peki bu insan değilse ne oğlum?
Oğlum lafı bana bırak. Sen bir meleksin, melek.
Ha evet, melek melek canım.
He.
<laughs> Ah seni.
<laughs> Çok hoşsunuz doğrusu.
Karşında kalbin duracakmış gibi oluyor.
Benimki durdu galiba.
Ay ne kadar da şakacısınız.
Evet öyleyiz.
Bak beni çok beğendi.
Hayır, asıl beni beğendi değil mi canım?
Nigarım. Ne oluyor ulan burada?
Bu herif de kim ya?
Ne bileyim ben. Görmüyor musun oğlum, konuşuyoruz.
Ne oluyor burada dedim.
Ya ne kalın kafalı adamsın be kardeşim. Konuşuyoruz dedik ya.
Nigar'ın odasında.
Şşş, gürültü etme be.
Bak aile var burada.
Ulan bana kadırgalı Eşref derler.
Bana da Şaban oğlu Şaban derler.